Urani Şubati. Itu Tsik Gigida Mu Lugalbi Impat. Ne tu Apindua mu Bor Dingersin Lugal. İlk fotoğrafım bu işte. Savaş bitmiş. Düşünün, yıkılmış bir saltanat, memleket tamamıyla bitmişti. Her taraf işgal altındaydı. Bunlardan kurtulmak, bir cumhuriyet ilan edilmek, o zaman bütün halk müthiş heyecanlıydı, müthiş sevinçliydi, bilemezsiniz. Bunlar öğretmen okulunda, ben ikinci sınıftaydım burada okuduğum. Bu da öğretmen okulunda idim. Onlar öğretmen olduğum zamanlarda, bunlar arkadaşlar, bunlar çok arkadaşlarımdı. Ya aslında benim babam duymuş zaten. Kızım dedi, böyle böyle bir fakülte açılmış, gitmek ister misin? O arada duyan bütün öğretmenler gitmeye başladı. Gidiyor, kaydoluyor, geliyorlar. Bir hak kazanalım diye. Anneme dedim, sen bize bir denk yap bakalım, yatak yolma. Ve bir denk yaptık. İşte acil ihtiyaçları trene koyduk, gittik öyle.
Ankara'dan doğdu gün, övün Türk oğlu övün. Tan yeridir Türklüğün, bahtı ak, taşı kara, adı büyük Ankara.
Ankara köy gibiydi. Yeni yeni şeyler yapılmaya başlamış. Yani yeni binalar vardı ama o istasyondan çıkınca Gençlik Parkı koca bir orman gibi böyle bir yerdi.
Bizim fakülte o zaman Evkaf Apartmanı. İşte dil tarihe gittik. Biz biraz geç gitmiştik. Ben Fransızca istedim. Babam Fransızca istiyordu ya. Fransızca dedim. Fransızca dolu dediler. Mitoloji hocası yeni geldi. Oraya sizi kaydedelim. Sümeroloji, arkeoloji alacaksınız dediler. Peki dedik biz. Çünkü kayıt olmak mühimdi bizim için. Ondan sonra çıktık Hatice ile <laughs> bunlar ne ki diyoruz. Lojiden bile haberimiz yok. Yani lojinin bir bilim ifade ettiğini bile bilmiyoruz. Öbürlerini hiç bilmiyoruz. <laughs> Anlatır mıyım o kısmı? Üniversitede tanıştık daha 1937'de. İmtihan kapısında. Fakülteden mezun olur olmaz evlendik. Oradan hemen düğünden sonra İstanbul'a geldik. Çünkü ben İstanbul'a tayin olmuştum.
Ah güzel İstanbul, benim sevgili yarim. Ah güzel İstanbul, benim sevgili yarim. Güzelliğin aksetmiş boğazın sularına. Güzelliğin aksetmiş boğazın sularına.
Oh, evet. Evet. Biraz daha değiştirilmiş. Burada sobamız vardı. Evet. Aradan tam bunları ellemediğimiz 30 seneye geçti. Hani devamlı bu heves olmasa bunları yapmazdık. Bütün uygarlık onlarda başlıyor. Gördüğümüz kadarıyla bugün elimizde olan şey nedir? Mesela mimarlığı ilk orada görüyoruz, tıbbı görüyoruz, astronomiyi onlarda, matematiği görüyoruz. Çünkü yazılı bir şey bu. Yazılı tarih olduğu için. Bir merkezi ekonomi faaliyeti var. Tahıl ürünleri oluyor. Diğer taraftan hayvan ürünleri. Hayvan ürünlerinde yün çıkarıyorlar. Yünden kumaş yapıyorlar. Fazla ürünü dışarıya satmak mecburiyetinde kalıyorlar. Bu tabii büyük bir ticari hareket yapıyor, ekonomik hareket. İşte bunları ne kadar verdiğini, ne kadar aldığını şey edebilmek için evvela işaretlerle yazıya başlıyorlar. Ondan sonra daha genişletiyorlar. Bu çok önemli. Yani her şeyin koruyucusu Sümer'de tanrıça.
Mesela yazının koruyucusu tanrıça, ondan sonra efendim, sosyal adaletin koruyucusu tanrıça, böyle pek çok şeyin koruyucusu tanrıça olmuş. Bu bakımdan Sümer'de kadına çok daha önem verildiğini gösteriyor. Tek eşlilik var, bir. Evlenmeler resmi nikahla oluyor. Yani bir hakimin önünde gidiyorlar, orada belge yapıyorlar. Belgesiz evlilikler evlilik olarak kabul edilmiyor. Biz Cumhuriyete kadar biliyorsunuz bizde belge mevzu yoktu. Ancak Cumhuriyet'ten sonra başladı. Tanık oluyor. Öyle iki kadın bir tanık değil, bir kadın bir tanık. Bir kere boş durmaktan hoşlanmıyorum bir. İkincisi bildiklerimi bir yere aktarmak istiyorum iki. Ben daima karşımdakine anlatmak isterim. Yazmak hoşuma gidiyor. Kızmakla beraber, yorulmakla beraber. İşte bu kitapta çıkan birisi 80'de yazılmış, birisi de daha sonra yazılmış, 97'de yazılmış. İki yazım için beni mahkemeye veriyor. Savcı diyor ki düşmanlığa insanları ayırıyor, düşmanlığa sevk ediyor, dine tahkir ediyor falan böyle bir şeyle. Ondan sonra dava bitti, beraat ettik. En hoşuma giden de bizim astrologların bir şeyi var, cemiyeti Hollanda'da. Onlar bir yazı yazmışlar, deklarasyon. Böyle bir şey bir daha olmayacağını ümit ederiz. Çok hoşuma gitti. Biz ne oldu biliyor musun? Bizim üniversitelerden hiç ses yok. Hiçbirine, ne İstanbul Üniversitesi'nden, ne Ankara, ne benim dil tarihten en ufak bir ses çıkmadı. Ve bir tek Halet Çambel. Ben vatandaşlık görevimi yapıyorum. Her ferdin bu idarede sözü olması lazım. Bu söz nasıl olacak? Beğenmediğin, hoşuna gitmediğin memleketin işine olmayan şeyleri derhal tepkisini göstermek. Bu tepkiler gösterilirse karşındakiler bunu dinlemek mecburiyetinde kalır.
Kendinizi kaç yaşında hissediyorsunuz?
20.
20 yaşında olmak ister misiniz?
Hayır. Hayır, olmaz. Ancak bu yaşımı muhafaza etmek istiyorum. Bütün şeyim o. Yani ne 20 ne 40. Bir daha o yolu gitmek istemiyorum. Şimdi bu yaşımı muhafaza edeyim ve çalışmalarıma şu şekilde devam edebileyim benim için en büyük zevk.